Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size seçmen kaydınızı nasıl sorgulayabilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Seçmen kaydınızı sorgulamanız oldukça önemli arkadaşlar. Seçmen kaydını sorguladığınız zaman sizin hanenizde bulunan kişileri de görebiliyorsunuz. O yüzden hanenizde bulunan yanlışlıkla yazılmış insanları da görebilirsiniz. Bunu da bildirmeniz gerekiyor, bilginiz olsun. Ayrıca seçmen kaydınızdaki mahallenizi de adresinizi de kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer bir yanlışlık varsa düzeltmeniz gerekiyor, bilginiz olsun arkadaşlar. Seçmen kaydında sizinle aynı binada oturan bütün seçmenleri görebiliyorsunuz. Seçmen kaydınızı görebilmeniz için ilk yapmanız gereken E devlet sistemine girmeniz gerekiyor. Eğer E devlet şifrenizi bilmiyorsanız P T T'ye gitmeden E devlet şifresini nasıl alabilirsiniz? Bununla ilgili videom var. Onu izleyebilirsiniz. E devlet sistemine giriş yaptıktan sonra arama yerine seçmen diye yazdığınız zaman direkt olarak karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Yurt içi seçmen kaydı sorgulama ve yurt dışı seçmen kaydı sorgulama. Gördüğünüz gibi biz yurt içi seçmen kaydı sorgulamaya basıyoruz. Gördüğünüz gibi oraya tıkladıktan sonra yurt içi seçmen bilgileriniz diye karşımıza bizim bilgilerimiz geliyor ve bizimle aynı hanede oturan seçmen kayıtları geliyor arkadaşlar. Aşağı tarafta da aynı binada oturan seçmenlerin listesi geliyor. Bütün isimleri buradan görebiliyorsunuz. Eğer sizinle aynı hanede bulunan seçmen olarak yabancı birisi varsa bunu bildirmeniz gerekiyor. Tekrar belirteyim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.